Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Garcia etkisinden bahsedeceğiz. Garcia etkisi Pavlov'un kısa klasik koşullanmasının tepki olarak göreceğiz burada. Ee, Garcia etkisi Pavlov'un klasik koşullanmanın bitişiklik ilkesini kesinlikle kabul etmez. İlla bitişiklik olacak diye bir kaide yoktur. Ayrıca koşullanma tek seferde oluşabilir demektedir. Ee, Pavlov'un klasik koşullanmasında olduğu gibi illa hani üç ve üç beş e, koşullanma olacak, ondan sonra klasik koşullanma olacak diye bir kaide sunmuyor. Tek seferde de oluşabilir demektedir. Garcia etkisinde iki unsurdan bahsedeceğiz. Birincisi olumsuz tat koşullanması. Buna tat tiksintisi veya tat kaçınması da derler. İkincisi dalga etkisi. Şimdi önce olumsuz tat koşullanmasını açalım. Buna isminden de anlaşılacağı gibi özellikle yiyeceklerle ilgili durumlarda ortaya çıkar bu. Nasıl çıkar? Mesela bir örnek verelim. Ee, çocuk süt içtikten sonra midesi bulanır. Mesela bu saatten sonra bir daha hani süt içemez. Bu olumsuz tat koşullanmasına bir örnekti. Dalga etkisine geldiğimizde ise bu birçok kaynakta gözükmeyebilir, hani paylaşılmıyor. Ancak e, dalga etkisi ise e, Garcia etkisinin bir başka boyutudur. Burada ise kişinin bir durum yaşadığında o durumla ilgili her şeye karşı tepki oluşturmasıdır. Yani mesela okulda öğretmen tarafından şiddete maruz kalan bir çocuk öğretmeninden nefret eder. Öğretmeninden nefret ediyor burada ama diğer tüm öğretmenlerden de nefret eder. Yani derslerinden uzaklaşır, okuldan uzaklaşır ve okulu bırakır. Burada da dalga etkisini görüyoruz. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.